Var ya ben o kardeşimi var ya bulursam çok pis döveceğim ha. Onun yüzünden kaybettim, hep de videoyu kapadı ya. Onun yüzünden video gitti. Ne güzel mücadele yapıyordum. Video gitti. Neyse. Şimdi bir yandan mücadele yapacağız. Bir yandan melodiyi açmaya çalışacağız. <coughs> Şimdi iki kere yenildim maalesef. El Corazon. Ben bu kostümü hiç sevmiyorum bu arada. <coughs> Naneyi yedik. NK Levo mu? Deneyeceğim. Koda yazacağım onu. Deneyeceğim yine. Öl abicim ya sen artık yani öl. Sıkıntısın. İşin gücün sıkıntı yani. Nani çok fazla vuruyor ama ya. Ne saçmalıksa. Girmez o, girmez. Ya bu ulti mi attı şimdi? Ulti mi attı yoksa atmadı mı? Attığı şey ulti değil mi? Ulti değil mi attığı şey onun ya? Söyleyin bana. Bak öyle ama ya. Bana ver bana. Bana ver. Bana lan bana. Ya bana ver, salak mısın? Ya oğlum salak mısın sen ya? Golümüzü kaçırdı işte ya. Şimdi ben onları yemedim mi? Yemedim mi lan ben onları? Çok sert çatladım vallahi sinirden. Hepinizi yiyeceğim. Bak at şunu işte, atamıyorsun. Bana verecektin orada ya. Senin yüzünden olmadı işte. Şimdi bir tane atsak çoktan kazanmıştık bizim maçı. <laughs> Çok sinirden çatlıyorum ya. Ver şu pası. Bana verin bana. Bana ver, salak mısın? Heh. Gol be. Orada Dynamike kızıyor. Sana mı vereceğim, atamıyorsun. Cık, tövbe estağfurullah. Abi saçmalık ya. Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun lan? Hadi be bak atamıyorsun ama neyse. Hadi lan Spike. Aga be atamadı. Olsun, Spike'a bir şey demiyorum. Girmesin ama yani o da. Bak benim ultim geldi. Allah'ını seviyorsanız ölmeyin. Bak şu golü de kurtarın, ne geliyorsa gelsin. Ben onları öldüreceğim. Sonra biz atağa çıkacağız.
Hepinizi yiyeceğim. Bana verin pası. Bana ver. Bana. Bana. Ya oğlum sen beyinsiz misin ya? Pardon da yani. Biraz saçmaladın. Pardon. <laughs> Oğlum ben kendim öldüm ya. Hadi Spike. Spike atarsın. Gol be. Yendik. İşte bu. Zaferi yaptık. Öf ya, hiçbir şey çıkmadı. Ben o kadar can atındım lan. Ben de mi Dynamike seçsem? Ben de Dynamike seçeyim. Neyse. <coughs> Evet, şu an bu arada yeni sezon geldi. Bir tane hesabım var. O hesapta yaparız yine. İkinci video yine oradan gelir. Bir tane daha çekeriz. Şimdi şöyle cum cum durduracağım. Bak şu Piper var ya, olmasa yenerdik he. Ben ne yapayım şimdi ya? Çok hatalısınız bu arada, çok. Allah ya şu topa. Sıkıldım ya, saçmalık. Ben bu arada bir şey yapamayacağım valla. Yenildik. Ben onu söyleyeyim baştan. Evet. Üçüncü yenilgimiz arkadaşlar sanırım bu. Aynen. Değil mi? 3 oldu. Ya öl abi artık ya. Sıkıldım ama. Niye ölmüyor bu ya? Ben demiştim abi, ben bilirim. <laughs> Ben bilirim. Bir de Vines. Bir Vines Rama attı, bir de Vines Busco. Düzgün bir şey seçelim ya. Güçlü olsun böyle. Edgar değil ama. Gold olmaz. Oğlum ben Edgar seçeceğim yani. Yapacak bir şeyimiz yok. <clears throat> Edgar yapamazsam var ya. Edgar yapamazsan çok kötü olur. Sinirden çatlarım. Karşıda da Edgar. Aha bizde Melody var. Fang var. Önceki maçın yıldızlarıdır bunlar. Söyleyeyim ben size. Önceki maçta yenmişlerdi. Şimdi yeni de göreyim. Fang al. Hadi be at. Ya vur işte Fang, vur vur vur. Ya vur be. Allah'ım yarabbim, sıkıntısınız ya. Şimdi bir basacağım küfürü, yeter ya. Var ya.
Ulan Recepcan bile ben bu kadar kötü oynamıyor ya. Bana ver. Bana ver bana. Görmüyor musun lan beni? Bak sinirimi bozmaya başlıyorsun ya. Neyse gol attık. Sözümü geri alıyorum Melody. Kaybedersek almayacağım. Sözümü geri alıyorum. Bir daha geri alacağım çünkü. Kötülük yaparsan bir daha geri alınır o söz. Hadi lan öldür. Öldür. Öl. Öl. Öldü. Bana bana bana. Ona niye saldın şimdi? Ben atsaydım. Neyse. Yine yendik arkadaşlar. Yine yine yine. Ama ben net bu arada düşünemiyorum abi. Elmas kapmacada %100 kaybedeceğiz. <clears throat> Bir kere kaybetsek zaten bitiyor. Yani. <coughs> Oğlum çok pis öksürüğüm var ya. Neyse. Pardon bu arada, özür diliyorum. Rahatsız olanlar için özür diliyorum şu an. Öksürüyorum çünkü. Öksürmemeye çalışacağım. Allah her tarafım gidecek ama neyse. Lan Edgar geldi. Edgar geldi. Edgar rahatlıkla öldürdüm ama ben şunları şimdi beni öldürdüler. Hadi lan. Hadi ama ya. Ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz. Tara orada topu alsam belki de şu an atmıştık ya. Paslaşın biraz. Birazcık paslaşın krallar. Hadi lan gol be. Muz muz muz. Muzlu. Muzlu gol attı. Muşlu. Lan ultiye bas. Ultiye bas kanka. Tara ultiye basmalısın. Ultiye basmalısın. Ben kaptım vallahi topu. Gidiyorum. Aga be. Neyse olmadı. Aha Edgar'ın şeyi var. Hiper şarjı. Gözüktü. Ben de doldurmaya çalışıyorum orada, hiper şarjı basıyorum ama. Bak özür dilerim Tara bak. Vallahi verecektim. <laughs> Verirken oldu ya. Bak tam veriyordum. Yes gol. Kazandık kazandık. Ulan öbür hesabımda bile bu kadar kötü oynamadım ha. <laughs> Aga be, gizemliye falan döner mi dedim ama neyse. Bu da dönmedi. <laughs> Buradaki döner mi? Hı? Buradaki dönsün. Buradaki dönmedi. Şimdi bu kırsal macera gerçekten zorlu. Piper var mı lan bende? Aga be, bende Piper yokmuş ya. Piper sen niye yoksun ya? <laughs> Lazarı gel ya, al bana şunu. Neyse, Stu senle deneyeceğim. Cidden bak, Stu'yu çok seviyorum. İnşallah yener ya. <laughs> İnşallah yapar Stu. <laughs> Bu yenilirsek bitiyor vallahi video. Cidden ama Piper var karşıda. Çok korkunç abi yenilirse. Çok kötü olur. Abi karşıda mükemmel kostümler var. Mükemmel şeyler var. Bize bak. Bize bir tane kostüm yok. Baksana, kostümsüzüz biz. Kostümler mi kazanır, kostümsüzler mi? Bence net kostümler abi. Bir adamın kostümü varsa net yenecek demektir. Yani pahalı bir kostüm varsa. Öyle haydut kalp, öyle istara diye kostümler olursa öyle değil, abartmayın. Onlar kötü kostüm. Bak şu Crow vallahi çok güçlü ama. Crow bayağı güçlü. Hatta şu Mega Crow var ya, o çok sıkıntı. Sıkıyorsa gelin lan ada işgaline. Ölmüyor ama hocam ya. Çok saklanıyor bu. Aa, öldü. Lütfen geri dön. E işte yani. Beklenir bizim takımdan bunlar. Ya baby şarkını da ben senin şeyini de. Yenildik ki ya. Ben oynamıyorum. Gülüyorum arkadaşlar, hatta bilerek gülüyorum. Ben akıl hastanesine yatırılmam lazım. Lütfen öl Tara. Tara öl, Tara öl, Tara öl. Tara ölürsen Müslümansın. Şaka şaka oğlum. Dinine karışamam. Eğlenceliydi ama şimdi küfür salasım gerekiyor ama. Neyse. Yarın İstanbul'a gideceğiz bu arada. Onun videosu gelecek. Bu seferlik yapamadık yine. Ama güzel geldik bu arada cidden. 6 tane kazandık. Ben bu arada dedim size. Burada kaybederim ben dedim. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize lütfen ama lütfen iyi bakın. Yoksa hastalanırsınız. Bu arada 9 tatil başladı. 9 tatilde çok güzel videolar gelir inşallah. Siz de abone olursunuz inşallah. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.